Emredin müdürüm.
Merkez yetmiş dört T iki Demirtaş Paşa Mahallesi Celal Bayar Caddesi. Celal Bayar Caddesi'nden Seyri halinde on altı.
Şöyle bu da dökülmüş. Emredin müdürüm. Bir saniye.
Ben mevkiciyim. Ha, İsmim Habib Çaylı. Ee, bir miktar para buldum.
Nasıl buldun abi?
Yolları süpürgüne e, kaldırımın kenarında buldum. Valla e, ilk defa çavuşumu çağırdım. Bundan sonra çavuşumu çağırdıktan sonra parayı çavuşumla beraber karakola geldik. Karakolda teslim ettik.
Abi.
Hafiften açtım baktım. Valla e, işimi çok seviyorum. İşimi sevdiğimden dolayı yani e, biz e, bulunan parayı çavuşumuza çağırırız. Çavuşumuzdan e, çavuşumla bizim beraber karakola geliriz. Karakolda teslim ederiz. Başka bir şey yok. Evet, ve yani biz helal para peşindeyiz. Yani biz e, parayı katlı surette e, cebimize koymayız, şey yapmayız. Teslim ederiz. Var. Var. Benim de ben, ben de kredi çektim. E, kredi çektiğimden dolayı bu parayı ihtiyaç olan kişiye vermemiz icap etti.
Borcun
Evet, borcum borcum e, olmasına şeyine bari şey yaptık yani bu borc, parayı verdik.
Senin